Kaderin tuhaf bir cilvesi, bilinen her şeyi değiştirecek bir keşif için bir grup cesur bilim insanını ve maceracıyı bir araya getirdi. Dünyanın bilinen coğrafyası dışında ulaşılamaz gözüken bir ada keşfedilmişti. Ada haritalarda yoktu ve en ilginç olanı sadece bu adada yaşayan gizemli varlıklarla doluydu. İlk kez insanlık bu varlıkları yakından incelemeye hazırlanıyordu. Ada, zorlu denizlerin ardında gizemli bir sis örtüsüyle kaplıydı. Araştırmacılar, adaya giden gemileri saran bu sisi yırtmaya cesaret etti. Bir grup bilim insanı, kaşif ve maceracı, bu karanlık adanın gizemlerini çözmek için cesurca gemilere atladılar. Adaya ayak bastıklarında araştırmacılar kendilerini mistik bir ormanın içinde buldular. Ağaçlar tuhaf desenlerle süslenmişti ve türlü renklere sahip garip mantarlar her yerde büyüyordu. Ormanın derinliklerindeki gizemli yaratıkların izleri her adımda daha belirgin hale geldi. Bilim insanları bu gizemli varlıkları incelemeye başladılar. Renkli tüyleri olan kuşlar gibi varlıklar, tıpkı ağaç kökleri gibi yer altında yaşayan solucan benzeri yaratıklar ve insana benzeyen ancak ondan farklı güçlere sahip varlıklar. Bu adada her türlü canlı mevcuttu. Bilim insanları bu gizemli varlıkların sahip olduğu güçleri keşfettikçe daha da etkileniyorlardı. Bazıları telekineziyle nesneleri hareket ettirebiliyordu. Bazıları geleceği görme yeteneğine sahipti ve diğerleri de doğanın kendisiyle etkileşim kurabiliyordu. Bu güçler dünyada daha önce görülmemişti. Araştırmacılar bu varlıkların özgürce yaşadığı ormanın derinliklerinde keşfe devam etti. Ancak her adım atışlarında daha fazla gizemle karşılaştılar. Ada aslında sonsuz gibi görünen bir ormanla kaplıydı ve bu ormanda belki de daha büyük bir gizem yatıyordu. Ormanın derinliklerine doğru ilerlerken araştırmacılar birdenbire karşılarına çıkan bir büyülü gölde durdular. Göletin suları parlak ve berraktı. Yüzeyi gökyüzünün yansımalarıyla doluydu. Gölete yaklaştıklarında suyun yüzeyi birdenbire dalgalanmaya başladı ve bir yaratık sıvıdan doğmuş gibi gölün içinden yükseldi.
Bu yaratık kendini Aquaetar olarak tanıttı. O, adanın koruyucusuydu ve bu adanın sırlarını araştırmaya gelenlere yol gösteriyordu. Aquaetar araştırmacılara adanın geçmişini ve varlıklarının kökenini anlatmaya başladı. Ancak hikayenin asıl sırları hala gizemini koruyordu. Aquaetar'ın anlatmaya başladığı sırlar sadece bu dünyayı keşfedenlere aitti. Bu gizemli varlıkların geçmişi, adanın nasıl ortaya çıktığı ve neden sadece bu adada bulunduğu hala çözülmeyi bekliyordu. Araştırmacılar ve maceracılar bu gizemi aydınlatmak için yollar aramaya karar verdiler. Aquaetar, araştırmacılara gizemli varlıkların bu adada nasıl yaşadıkları ve nasıl bu kadar güçlü oldukları konusunda daha fazla bilgi verdi. Bu varlıkların ada ile derin bir bağları olduğunu ve ada enerjisi tarafından beslendiklerini açıkladı. Ancak neden sadece bu adada yaşadıkları sorusu hala yanıtsızdı. Araştırmacılar adanın gizemlerini çözmek için Aquaetar'ın rehberliğinde ormanın daha da derinlerine doğru ilerlemeye başladılar. Her adım atışlarında daha fazla gizemi keşfettiler. Adanın doğal dengesi, gizemli varlıkların enerjileri ile nasıl uyum içinde olduğunu gösteriyordu. Ancak bu keşiflerin ardında bir tehlike olduğunu fark ettiler. Ada her gün daha da büyüyordu. Ancak aynı zamanda adada yaşayan varlıkların güçleri zayıflamaya başlıyordu. Aquaetar, bu büyüme ile varlıkların enerji tüketimi arasındaki dengenin bozulmaya başladığını açıkladı. Araştırmacılar, adanın büyümesinin bu gizemli varlıklar için bir tehdit olduğunu anladılar. Ada, sonsuz bir orman olmaktan ziyade bir hapishane haline gelmeye başlamıştı. Varlıkların özgürlüğü tehlikeye girmişti. Şimdi onları koruma görevi araştırmacılara düşüyordu. Araştırmacılar, gizemli varlıkları ve adanın büyümesini durdurmak için ellerinden geleni yaptılar.
Aquetar'ın rehberliğinde ada ile varlıklar arasındaki dengenin nasıl yeniden kurulabileceği konusunda bir plan oluşturdular. İlk adım, adanın büyümesini kontrol altına almaktı. Araştırmacılar, adanın merkezine doğru ilerledikçe enerjinin odaklandığı bir kaynak keşfettiler. Bu kaynak, adanın büyümesini yönlendiren gücü temsil ediyordu. Ancak bu gücü yeniden dengede tutmak için çok fazla enerjiye ihtiyaç vardı. Araştırmacılar, gizemli varlıkların yardımıyla ada enerjisini kontrol altına almayı başardılar. Varlıklar, adanın dengesini sağlamak ve özgürlüklerini korumak için işbirliği yaptılar. Ada, artık sonsuz büyüme yerine doğal bir denge içinde varlıklar için sakin bir yuva haline geldi. Ancak gizemlerin tamamı hala çözülmeyi bekliyordu. Neden bu adada bu varlıkların yaşadığı ve onların sahip olduğu güçlerin kaynağı hala bilinmiyordu. Araştırmacılar, bu sırların ardındaki gerçekleri araştırmak için yeni bir yolculuğa çıkmaya hazırlanıyorlardı. Gizemli varlıkların yaşadığı bu dünya hala pek çok soru işaretiyle doluydu. Ancak araştırmacılar ve maceracılar bu dünyanın sırlarını çözme yolculuklarına devam edeceklerdi. Ve bu dünya sadece onları değil, aynı zamanda okuyucuları da yeni maceraların ve keşiflerin beklediği bir yer olarak bekliyordu.